Herkese merhabalar arkadaşlar.
Squad Busters!
Bugün Squad Buster'ın zaten çıktığını biliyorsunuz ve ben de hemen videosunu çekmek istedim. Arkadaşlar bakın, daha bu ilk girişim, hatta bakın oyunu anlatıyor. Oyuna puan vereceğiz. Ne diyor? Tamam. Güzel bir şeyler çıktı, alalım. Bu arada yorumları Squad Buster'ı nasıl buldunuz söyleyin. Ne oluyor? Ha. Bir dakika. Aga çok kritik ama ya. Aman hasar versin yeter ya. Ne yapayım be? Bu ne? Ayakkabı alalım. Turbo özelliğini kullanmak için basılı tut. Ha, güzelmiş. Ben bir şey yapamıyorum değil mi? Dokunmayı bırakarak evet. Tamam. Oo, ne oluyor? Bu kim lan? Tamam aldım.
Greg.
Hadi bakalım gidelim. E bıraktım, saldırın bakayım. Değişik yani ama oyuna başlarsam artık. E ne oldu?
Gem mine open.
Elmas madeni açıldı. Ha, diğer oyuncuları da elmasları peşinde. En fazla. Hmm, tamam. E, tamam bekle geliyorum. Geldim. Ya biz de öldürürüz bunları Allah aşkına. Ha, gel bakayım alayım senin aklını. Otur babasıyım. Aa, bunlar gerçek oyuncularmış şimdi. Anlamadım. Tamam. Şu üç oyuncu kaldı. E ben yirmiyim. Yıkılmadım. Hayattayım. Şunu alalım. Hadi bay bay, ben kaçar. Ben kazandım. Kusayım mı lan şöyle? Neyse ben kazandım. Yes.
Finish!
Finish. Ne oldu şimdi? Oyun değişik gidiyor. E güzel. Çıkış diyelim bakalım. Adım. Şimdi.
Killer olsun. Orada bir atmışım. Tamam, ben ne oyna dedim. Tamam. Ha tamam. Kıvrılan yollarda oynuyoruz. Kazanmak için elmas topla. Topu yüklemek için elmas topla.
El Primo!
Gel bakayım. O Fred Primo'yu saplarız herkese. Bam bam bam. Ama hocam üçe tek atıyorum. Burada lan taş atıyor bize. Neyse. Ne oldu? Neyse.
El Primo!
Kaçamazsın Aragon. Neyse kaçtı. Ya sen mi değil? Bir dakika. Şuradan şunu şuraya alayım. Direkt evet. Evet şöyle yani değişik bir oyun. Burayı kırınca ne olacak? Oh güzel. Şu yarım ekmeği bir alalım. Hıyar turbo bas. Şöyle ben goblinlere oh. Şu goblini de keseyim. Değişik bir oyun. Arada bir oynarım ya ben. Şuradaki kutuyu açayım. Sandık kutusu.
El Primo!
Vay bizim El Primo mutasyon mu geçirdi? Aga ne oluyor? Şunu da açayım ya. Şuradan bir Greg daha gelsin bakalım. Ver bana şöyle bir El Primo daha.
El Primo!
Aga şu gerçek adamlar nerede? Gerçek adamlara savaş açıyor. Nerede o hıyarlar? Dur şunları bir alayım. Oo bak bura güzelmiş. Buraları keselim. Ya işte amacımız adam kesmek ya. Sandıkları açmayı unutma diyor. Sandık bulabilirsek açarız. Barbar gel aslanım.
Barbarian!
Oo neler neler çıktı. Birinciyiz şöyle hocam. Dur şunu alayım.
Hadi gel bakayım, barbar aldık. Şu yarım ekmeği öldüreyim ya. Aa, ağzına bakayım. Lan aha ücretsiz. Gel bakalım.
Barbarian!
Hadi şu korkaklar kaçıyor mu? Ne çıkıyor? Oğlum böyle bir şey çalarak da kaçılıyor muymuş? Gel bakalım. Bu bir tane sandık açalım. Gel Primo.
El Primo!
Bir tane daha açayım sandık. Hadi El Primo olsun.
El Primo!
Bir tane daha açayım. Hadi bu da bu olsun. Bir sürü şeyim var şu an.
Greg!
Bir tane daha bundan aldım. Birinci oldum.
Finish!
Ne değişik bir şey lan bu. Ee, birinciyim ne güzel.
Spectacular win!
Vay vay vay. Hmm, güzel. Sandık mı? Sandık alıyorum.
Common! Big! Super big!
Buradan da hiçbir şey çıkmadı ya.
Barbarian!
Hmm, çok iyi. Şimdi bir dakika takımıma bakacağım. Benim takım Suriyeli. Evet arkadaşlar, yani diyebileceğim bir şey yok. Böyle bir oyun değişikmiş. Ne geldi?
Evolution! Classic! Barbarian!
He, çok iyi. E, ne oluyor yani? Anlamadım. Hı. Ana bebek Colt geldi.
New character! Colt!
Bebiş Colt. Bakalım bir şuradan squad haberli. Lan aynı şey bu ya. Star Shelly için gelen ama Star Shelly yok. Tamam. Oyna dedim bakayım. Ne geliyor bakalım. E yine aynı şey mi ya? Ne bu? Bu sefer şununla barbar barbar.
Barbarian!
Evet. Şöyle goblin keserken. Şöyle bunların şeylerine musallat oldum. Aha ben aldım.
Aha. Kestim. Birinci gidiyoruz, güzel. Aga bunlar çok güçlü, ben kaçıyorum. Gel Colt gelsin. Ana taş fırlatıyor. Hodor git bakayım. Ya geldi bunlar yine ya. Güçlü bunlar. Lan öleceğim. Canım yenilenmiyor mu hiç?
El Primo!
Gel Primo. Şunları gideyim ben şöyle. Al sana bomba. Aç. Colt iyidir. El Primo.
El Primo!
Bu ne? Bomba. Hadi bakayım bana. Oh oh oh. Hadi be. Bu da mı oldu? Kim birinci? Ben birinci. Tamam Colt
Colt!
Abi bence ben iyi oynuyorum. Öfke. Sinirliyiz abi. Sinirliyim. Oh ne güzel. Ver bakayım şunları. Şunları al al şöyle bomba ata ata. Gel seni de bir keseyim. Bir daha öfkelendim. Evet. Tamam al açtım sana.
El Primo!
Çok aldım. Wow, bedava. Şunu da açayım.
Barbarian!
Gel gel şuna bir bomba atayım da görsün bunu. Aga ne oluyor? Öldürdün mü? Aa bombayı ben atabiliyormuşum istediğim yere. Ben bunu bilmiyorum. Neyse bir tane daha attım. Neyse kaçacağım. Wow, neymiş?
El Primo!
Abi. Sıkıyorsun. Allah Allah.
Lan bu ne? Arkadaşlar ne oluyor ya? Ne kadar değişik bir şey.
Finish!
Kazandım. Bu neymiş ya?
Epic win!
E birinci oldum ya. Aha sandık. Hadi bir şey gel ya. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Orada bir oyun gittiği için özür dilerim ama çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Evet bakın orada bu arada kutudan şey çıktı. Bir tane bebek adam çıktı. Bak şöyle göstereyim. Heh, şu çıktı. Bu da başka bir Suriyeli. Neyse tamam yeter ya. Yeter mi? O zaman da şurada bir şeyler daha varmış arkadaşlar. Yok. Ya boşver. Biz arkadaşlar normal Brawl Stars'a devam edelim. Çünkü ee, ben Squad Busters'ı da çok iyi bulmam. Değişik bir oyunmuş. O zaman ben size şöyle bir tur gireyim. Vallahi o saçma karmaşık oyundan sonra şimdi güzel bir oyun izlettireceğim size. İnşallah yani ilk üçe girmeliyim. Onu istiyorum. Kupa kazanıyorum. Oha yerim ki ben bunu. Evet gördüğünüz gibi güzel başladık. Hani güzel bir oyunu izlettirmeliyim dedim ve güzel bir oyun izlettiriyorum şu anlık. Şöyle bir kill aldım. Şimdi size taktik vereceğim abi. Spike oynuyorsanız zaten yani her savaş için gerekli bu. Güç yüksek olacak abi. Bir de istediğiniz aksesuar seçebilirsiniz. Ben bunu daha etkili buluyorum. Hop şöyle. Abi çalıları zaten yine her karakterde olduğu gibi kontrol ede ede gitmek daha faydalı. Derken aha gördüm. Şuraya girdi. Lan yeter. Bir kullanma artık. Şurada. Yine ona e, şey çarpacağım. Gel hadi ya. Şuraya gelse keşke bak. Tam şuraya. Aa, orada bir Leon var. Geliyor mu? Aga vuramadım orada ya. Aga geliyor geliyor geliyor. Hop bam. Tamam yallah. Onu da haritadan eksiltmeyi başardım.
Tamam. Dur şöyle. Ulti lazım ya. Edgar üstüme atlar bu hıyar şimdi. Atlayacak birazdan zaten de. O ikisi savaşsın. Gelmeyin buraya. Savaşın orada. Bana atma, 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 bana atma, bana atma, atma, atma. Helal, helal, helal. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Helal, helal, hop, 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 hop. Hop, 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 yes be. Mükemmel bir oyun izlettireceğim demiştim. Eğlenceli miydi? Tabii ki de birinci oldum. Çok güzel bir turdu benim için. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Görüşürüz. Zaten Squad Buster'da böyle bir oyundu. Ama bence gerçek Brawl Stars daha güzel bir oyun. Bay bay. Görüşürüz.